Değerli Bursasporlular, saygıdeğer basın mensupları, bugün camiamız için yine son derece önemli olan bir sponsorluk anlaşmasıyla huzurlarınızdayız. Bursa'mızın köklü sağlık kuruluşlarından Hayat Hastanesi ile beş yılı kapsayan iki Bursaray istasyonunun isim hakkının tanıtım toplantısına katılımınızdan dolayı hoş geldiniz diyorum. Hatırlayacağınız üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi Meclisi kararıyla otuz dokuz Bursaray istasyonunun isim haklarının pazarlanması beş yıl süreyle kulübümüze verilmişti. Bunun için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey ile Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz ve meclisteki siyasi parti gruplarına yeniden ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Söz konusu projemize Hayat Hastanesi Başhekimi Sayın Fatih Özkul ve değerli yöneticileri de desteğini verdi. Huzurlarınızda kendilerine kulübüm adına şükranlarımı sunuyorum. Sadece reklam amaçlı değil, bizzat kendilerini tanıdığım için Bursaspor'a destek olmak amacıyla da bu işe giriştiklerine bizzat şahidim. Yaptığımız beş yıllık anlaşmayla Gökdere İstasyonu'nun ismi Gökdere Hayat Hastanesi İstasyonu, Küçük Sanayi İstasyonu'nun ismi ise Küçük Sanayi Hayat Hastanesi İstasyonu olacak. Buradan çağrım Bursa'daki kişi ve kuruluşların gerek formamızda, gerek Bursaray istasyonları isim haklarında, gerek loca ve led reklam sponsorlukları konusunda Süper Lig ve Avrupa yürüyüşümüzde Bursaspor'umuzun yanında olmalarıdır. Birazdan tabii Fatih Bey bir kongre üyelerimizle alakalı da bir müjde de verecek. Ee, onu da kendisi ifade eder. Ben yönetim kurulum ve camiamız adına sadece bugün değil, geçmişten bugüne kadar verdikleri destek nedeniyle Hayat Hastanesi yöneticilerine yeniden teşekkürlerimi sunarken anlaşmanın da her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sözü de Fatih Bey'e bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum başkanım. Ee, çok kıymetli başkanım, e, Bursaspor'umuzun ve Hayat Hastanemizin çok kıymetli yöneticileri, e, kıymetli basın mensupları, sözlerimin başında e, Hayat Hastanesi Yönetim Kurulu e, Başkan Yardımcısı ve Başhekimi olarak e, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, Bursa geçen sene topyekün bir e, birliktelik sergilemiş, Türkiye'ye örnek olarak takımını şampiyonluğa ulaştırmıştır.
Takımı şampiyonluğa ulaştıran başta Sayın Başkanımız Enes Çelik Bey olmak üzere yönetim kuruluna, teknik ve idari kadroya, futbolculara, taraftarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün burada Bursa'nın iki köklü markasının bir araya geldiği çok anlamlı bir işbirliği, işbirliğini kamuoyuyla paylaşmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Bursa'mızın gözbebeği, tarihi başarılarıyla gönüllerimize taht kurmuş Bursaspor'umuza Hayat Hastanesi olarak destek vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bu işbirliği sadece bir sponsorluk anlaşması değil, aynı zamanda şehrimize ve takımımıza olan sorumluluğumuzun bir göstergesidir. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, on gün önce Bursaspor'umuz altmış ikinci yılını geride bıraktı. Bursaspor'umuza başarılarla, şampiyonluklarla dolu daha nice yıllar diliyoruz. Süper Lig'de de inşallah bir an önce e, orada olup e, Bursa'yı en iyi şekilde temsil etme azmini de gösteriyorsunuz başkanım. Onun için de bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayat Hastanesi olarak biz de elli yılı aşkın bir süredir Bursa'mıza ve çevre illere sağlık hizmeti sunuyoruz. Bugüne dek her daim Bursaspor'umuzun yanında olmaya özen gösterdik. Dün vardık, bugün de varız, yarın da Bursaspor'umuzun yanında olmaya devam edeceğiz. Tarihi başarılarla dolu olan Bursaspor'umuz bizler kenetlendikçe yeni başarılara imza atmaya devam edecektir. İşte bu başarının devamlılığını sağlamak için Hayat Hastanesi olarak biz de Bursaspor'umuza bu sezon daha çok destek olmaya karar verdik. Gökdere ve Küçük Sanayi metro istasyonlarımızın e, isim hakkını almış bulunmaktayız. Yine Hayat Hastanesi olarak Yanındayım kampanyasına e, destek kapsamında Bursaspor'un kongre üyelerine ve birinci derece yakınlarına sağlık kurumlarımızdaki muayene ve tetkiklerinde yüzde on altı indirim sunulacaktır. İşbirliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanım, çok iyi biliyoruz ki Bursaspor'umuz her zaman en iyilere layıktır. Şehrimiz ve kulübümüze gereken desteği vermeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken Bursa'mızın güzide markası Bursaspor'umuza önümüzdeki sezonda başarılar diliyor. Hak ettiği Süper Lig'e bir an önce dönmesi ve yeni şampiyonlukları kucaklamasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok başkanım.
Evet. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vakfın miktarı, başkanın miktarını açıklayacak mısınız?
Efendim?
Rakamı açıklayacak mısınız?
Bu Burulaş'ta bir gezilik e, sözleşmesi var. Malum üç kurum arasındaki şey olduğu için. Siz zaten öğreniyorsunuz gerçi rakamları da. <laughs> Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım bir de imzalarken fotoğraf.
Evet.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İnşallah daha nice güzel sponsorluklara da e, imza atarız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Niyetimiz o yönde yani.
İnşallah Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olun.
Evet.
Buyurun bakalım lütfen.